Hello. Biz,
Gezelim görelim Anadolu.
biz Tokat'tayız. Ben Tokatlıyım. Şimdi biraz hava da çok güzel bugün. Ee, şehri çarşıyı bir gezelim dedik. Bir yerleri gezeceğiz. Size de çekeceğiz zaten. Bir şeyler yiyeceğiz. Bizim biraz da akraba gezmelerimiz olacak. Oraları da çekebilirsem eğer paylaşırım sizlerle. Şimdi pazar yerindeyiz. Arabamızı buraya bırakabildik. Çünkü Tokat'ta ciddi bir park yeri problemi var. Otoparka para vermek istemiyorsanız böyle yerlere park edebilirsiniz.
Şehrin merkezi eski olduğu için sokaklar çok dar. O yüzden arabayı bırakamıyorsunuz. Öyle.
<laughs> Tamam, o zaman şehirden gene görüşürüz.
Hı.
Hoşçakalın. Bir de böyle bazı yerlere Tokat'a özel e, sözlerin <laughs> olduğu şeyleri <laughs> yazmışlar. Mesela yere çöp atan.
Yerlere çöp atma heyri.
<laughs>
Çöp atan Tokatlı değildir.
Burası da meşhur Gazi Osman Paşa Lisesi. Caddenin önünde. Bir nesil burayı bilir. Şöyle göstereyim. Şimdi de tarihi Taşhan'ı geziyoruz. Hadi bakalım beraber. İşte şimdi böyle çok eski bir sürü yerde işte dükkanlar falan yapmışlar. Tokat Kalemiz şurada. Şöyle göstereyim. Taşhan'a bir tane salıncak koymuşlar. Hadi sallanalım. Az güzel çıkıyor ha manzarada.
Evet.
Eski kervansaray olarak kullanılıyor. Ee, Taşhan'la alakalı bulduğum bilgileri zaten ekrana yazıyor olacağım.
Ama biraz dokusu bence bozulmuş. Bursa'daki Kozahan mesela buraya göre daha şey, tarihi duruyor.
Ama işte dükkanlar falan açılmış bir şekilde ticaret olarak kullanılmaya devam ediyor. Eskiden de ticarethane olarak kullanılıyordu kervansaray gibi.
Gelip çay kahve falan içebiliyorsunuz. Küçük kafe, kafe var bir tane. Öyle.
Ben burayı yıllarca Ankara'da hep bulmak istedim. Böyle bir yer Ankara'da hep istedim ama hiç bulamamıştım. Yok çünkü. İlle de Tokat. <laughs> Böyle bakır gibi şeylere ilginiz varsa buradan alabilirsiniz. Böyle Tokat yazmaları da var. Şimdi Yazmacılar ve Kuyumcular Hanı'na geliyoruz. Han dedim. Buraları gezeceğiz. Ee, detaylı olarak da çekim yapabilirsem göstereceğim size.
Burası da Tokat'ın ilk yerleşim yerlerinden. Yani kale, yukarıda kale var. Kaleden aşağı doğru bu eski evleri görüyorsunuz. Restore edilmiş. Ankara'daki Hamamönü'ne benziyor. Şu yerde de mesela hep giden bir böyle oluk var. Buralara hep su basıyormuş eskiden. O sebeple evlerin girişleri hep yüksek. Hadi cami tarafına doğru gidelim.
Burayı da müze yaptılar. Çok e, tarihi şeylerin bulunduğu böyle bir kervan koymuşlar. Tokat.
Burası herkesin bildiği Roma İmparatoru Sezar'ın Veni Vidi Vici sözünü söylediği yer. Geldim, gördüm ve yendim. Ve burada çok fazla o dönemden kalma sikkeler var. Altın, gümüş, bronz.
Şimdi müzede içeride göreceğiz zaten hepsini.
Evet, şimdi gidip hepsine bakacağız.
Şimdi Tokat Arkeoloji ve Etnografya Müzesi'ni geziyoruz. Buradan başlıyoruz.
Gets kick.
Abi.
Şimdi de Tokat'ta çok eski tarihi bir Hıdırlı Köprüsü'ndeyiz.
Selçuklu döneminde inşa edilmiş ve tam yedi yüz yetmiş beş yaşına basmak üzere bin iki yüz elli yılında yapılmış. Ee, zamanında burada başka köprü vesaire olmadığı için üstünden kamyonlar, otobüsler ve araçlar da geçiyormuş. Ee, şehrin iki yakasını aslında birbirine bağlayan bir köprü. yüz on altı metre uzunluğu var.
Yeşilırmak'ın üstünden, evet ben hatırlıyorum zaten, buradan arabayla da geçiliyordu. Ee, iki bin yirmi bir ve yirmi iki yılları arasında da bir restorasyona uğramış. Şimdi hem ırmağı göstereceğim hem de yeni ve eski taşları gösteriyor olacağım. Alıyorum. Şu anda eski taşları görüyorsunuz. Şu kısımlar yeni taşlar. Bakın böyle çeviriyorum ve yerdeki eski taşlar arasındaki farkı da görebiliyorsunuz. Birebir benzetmeye çalışmışlar ama bu taraf eski olan kısmı, bu taraf yeni olan kısmı zaten duvardan da gayet belli oluyor her şey.
Bugün yine caddedeyiz. Çarşıya indik. Önce bir akrabalarımıza uğradık. Onlarla e, bir Tokat kahvaltısı yaptık.
Of, bir yedik bir yedik. Fenayım.
Biraz fazla, <laughs> biraz fazla yemişiz. E, Tokat'ın çok meşhur bir çökelekli pidesi var. Bu çökelekli pideyi e, kahvaltıda yerler. Biz de biraz öyle yaptık. Şimdi dün şehir müzesini gezememiştik. Oraya doğru gidiyoruz. Ee, oradan da çekim yapacağım. Bakalım neler göreceğiz. Şimdi de Tokat Şehir Müzesi'ne geziyoruz. Tokat Şehir Müzesi'nden çıktık. Şimdi Yağıbasan Medresesi'ne gidiyoruz. Hadi.
Şurası tam olarak Anadolu'daki ilk medrese. Yaklaşık bin yıllık.
Yağıbasan Medresesi. Evet, bir
Danişmentler tarafından yapılmış.
içeride çekim yapmamıza izin verirlerse oradan da görüntüleri paylaşıyor olacağım. Şimdi Yağıbasan Medresesi'ndeyiz. Gök bilimleri üzerine eğitim veren bir medrese olarak kullanılmış. Hem Tokat merkezde hem de Niksar'da iki tane bulunuyormuş. Ek olarak Anadolu'da tıp eğitimi veren ilk medreselerden olduğu biliniliyormuş. Ee, akustiği inanılmaz. Zaten taşlara falan baktığınızda insanın aklı almıyor nasıl yapılmış o zamanın teknolojisiyle. Yani bin yıllık bir geçmişi var neredeyse. İnanılmaz gerçekten. Danişmentler zamanında yapılmış.